Korkmuyoruz. Gecenin karanlığından hiç korkmadık. Nazlı hilal bize cesaret veriyor. Kaybolsak buluruz. Yolumuz hakkın yolu. İstiklal Marşımızın kabulünün yüzüncü yılında Türk gençleriyle birlikte e, İstiklal şairimiz Akif'e bir cevap veriyoruz. Korkmuyoruz diye başlayan bir hürriyet çağrısını seslendireceğiz bugün. Ve on dört Temmuz günü de e, bunun e, büyük canlı konseri olacak. Bir sese sahip olmak, bir söze sahip olmak ancak hür insanların iradesinde olan şeydir. Kendisine çağırmak. Türk gençleri de e, ezelden beri kendilerinde olan bu hasleti yüzüncü yılda hem kendilerine hem de dosta, düşmana, bütün dünyaya, bütün mazlum coğrafyalara e, o çağrıyı iletecekler. Bütün şehitlerimizi rahmetle anarak e, onların aziz hatıralarını hiç unutmadan notaların arasına gizleyerek hürriyet çağrımızı gerçekleştireceğiz.
Ee, özellikle gençlere hitap eden bir e, eser. E, onun için e, on dört Temmuz akşamı e, Şehitler Makamı'nın hemen üstündeki Üsküdar'da Millet Bahçesi'nde özellikle gençlere e, sunmuş olacağız.